O R P gelir mi abi senden?
Nizo!
Allah.
Nizo!
Kendimize geldik.
Of.
Yok şu anda burada.
Hmm.
Loser.
Loser geçen gün geri geldi ya. <laughs>
Ben Lazia. O adamla da yazıştık bu arada bugün.
Bunlar buralarda bir yerde.
Ne diyor?
Adama Nizo yazdım.
Harbi mi?
Fotoğraflarını attı bana. on tane farklı fotoğraf attı. Gerçekten gerçek Joker o adam.
Beyler. Allah'ım. Allah'ım. Bu şerefsizlerin karşısında bizim boynumuzu eğme ya Rabbim. Bismillahirrahmanirrahim. Gel lan buraya. Buna koyduklarım gelin lan o. Oğlum gel dövüşeceğiz gel. Sikerim ben lan, kaçma gel buraya. Güven yine yoksun, senin kafanı sikeyim Güven. Dön barona dön. Tam gaza geldik yeter gel. Gel barona.
Maçlık. Ver selam kanka. Ne yapıyorsun? Dur çay içeceğim, öldürme beni. Ha, görüyorum lan size. Mal mısınız? Gözüküyor musunuz? Ha, gözükmüyor sanıyorlar ya bir de. Görüyorum kanka sizi. Ha, görüyorum görüyorum oğlum görüyorum.
Ya flash'ı düzgün atamadım. Ananı avradını sikeyim ya. Oğuz flash'ı yok adam.
Unbelievable. Gelecek mi buraya Kha'Zix? Gelecek tabii ki. Al bak geldi. Ya yavaş be. Kaç tane alıyorsun? Gel. Ba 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 ba. Ben seni göremeyeceğim mi şimdi? Ananı sikeyim. Oha! Oha! Oha!
Bir denedim. Sadece bana gelir mi diye de olmuyormuş. Bence çok iyi deneme bu arada. Hani yoksa yok midemde kule olduğunu sadece bana ver. Oyun yaptım. Yemedi oyun arkadaşlar.
Kalpsizsin, kimseyi görmezsin, yüzüne gülmezsin, kendine hayransın, bencilsin, sevemezsin.
Senden güzellik var.
Da.
Dayan yüreğim dayan.
Allah'ım ne olur olmasın.
Seni bekliyor yuvan. Ayrılıp gitmelisin. Daha geçme.
Women.
Ezreal feci free kill gibi şu an. Yardım ettik mi?
Şu oluyor. Ya anasını bağlı gibi yok ya.
Bye bye.
Hay senin ananı sikeyim ben ya. Ne yarrağın olursun sen, güzel flash kanka. Beğendim valla. Günaydın, geç uyandım. Vay senin amına koyayım.
Ananı sikerim ha! Ananızı sikerim oğlum! Siz kimsiniz amına koyayım ya? Siz kimsiniz oğlum? Siz kimsiniz?
Beni güldürmeyin. Beni güldürmeyin. Tamam, beni güldürmeyin. Al bakayım W sende. Öleceğim. Ölümün dansı var ama ikisini. Akşam ne yapıyorsun amık evladı? Tamam, güzel. <laughs> Canlandım tekrar.
Buraya. Hop dili koydum. Allah'ım sen bu Gromp'a güç kuvvet ver. Gel buraya. Tak. Beyler toplanın, toplanın oğlum. Toplan. <laughs> Saldırın aslanlarım. Aa. D'ye basamıyorum. Şimdi bastım. Oh be. Gel buraya. Allah. Öldürme.
Ama.
Hop. Dil power. Ah be.
Oh fuck. Oh fuck. Oh, oh fuck. Oh fuck. Oh man. Oh fucking Herald dude.
Bay mı peki? Hop zınk amına kodumun çocuğu kanka, gördün mü hareketleri? Bak bak baba, hemen klip kanka, wasabi bir klip alır mısın?
Yoktu ya benlik.
Geliyorum bota, insek var mı?
Jungle mid.
No flash, no flash. Anladım, hadi bir şeyler yap. Ne yapıyorsun sen?
Öldürdüm. Vur bir tane daha.
Kanka sen de gel buraya bir bakayım.
Ya ne olur talonu ya, ne olursun ya.
Kanka cidden hastasın ya sen. Sen yemin ederim hastasın yani.
Arkada bir şey var kanka. Bir anda bakacağım. Ha.
No fucking joke.
Bariyeri var ya. Ha, bariyeri attı. Ay! Tamam, çözdü. Çözdü çözdü. Biraz bunaklık gösterdi ama çözebildi.
Amına koyayım ya. Fatih senin yüzünden Türkçem böyle oldu. Ali Erdoğan. Ali Erdoğan'a soralım kanka, fikrini alalım. Ali'cim sence mantıklı mı bu iş?
Çok mantıklı ya. Yazın mesela zaten herkes
Kanka bizim bildiğin gibi orospunun evladı değil ki herif.
Yo yo, bence sen side'a git abi. Daha.
Bizim orospu çocuğu ölüyor kanka.
İyi.
Döndü mü arkam lan ona? Kanki ya valla mechanical genius amına koyayım bu çocuk ya. Kasyoları ölü.
Kimse ölmüyor. Orki de döndü. Şimdi biz öleceğiz yoksa. Ee, wall falan da yok. Oğlum bu ne lan, yine ulti açtı bu. Oğlum o... Lan bunun da ultisi var. Aa bu ne? Berbat bir oyun lol.
Bitti oyun.
Ananı sikeyim, ben onu hayatta bilemem hangisi doğru.
Anasını bağ gibi yok ya.
You guys are bunch of pigs. Aptal! Aptal!
Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayan orospu.
Yeah.